Sevgili izleyenler, engelli çocuklar ve sporcular engelsiz bir yaşam için bir araya geldiler. Oyunlar oynayan, spor yapan gençlerin mutluluğu da gözlerinden okunuyordu tabii.
Bir yerlerde kendimizi topluma tanıtma gibi bir zorunluluk hissediyoruz. Onun için bu tür organizasyonlara mümkün mertebe katılmaya çalışıyoruz.
Hem eğlendik hem de engelli arkadaşlarımızı görünce daha da mutlu olduk.
Hem oyun oynadılar, hem spor yaptılar, hem de çok eğlendiler.
Hakikaten burada çok başarılı arkadaşlarımız var, özel sporcularımız var.
AK Parti Ankara İl Başkanlığı'nın etkinliği engelleri kaldırmak içindi.
Görüyoruz ki onlar için yapmamız gereken çok daha fazla şey var. Yeter ki onlar için daha fazla alternatif oluşturalım, zeminler, imkanlar oluşturalım.
Engellilere verilen desteğin daha fazla olmasını istiyorum. Çünkü bazı konularda gerçekten eksikler var. Bunlar düzeltilirse engellilerin de hayatlarının çok daha iyi seviyede olabileceğini düşünüyorum.
Down sendromlu çocuklar ve ampute sporcular bir araya geldi.
Destek verildiğinde, imkan verildiğinde engellilerin neler yapabileceğini, ötekileştirmek yerine, yoluna taş koymak yerine yolundan taş aldığında neler başarabileceğimizi yavaş yavaş herkese gösterdiğimizi düşünüyorum.
AK Parti yöneticileri de gençlerle oyun oynayıp spor yaptı.
Engellilerimize ve engelli ailelerimize rahat bir yaşam sunabilmek bizim için toplumdaki en önemli unsurlardır. Onların engellerini aşmak bizim için en büyük görevdir.
Ve efendim işte bu haberle birlikte bu akşam da Beyaz Ana Haber'in sonuna gelmiş olduk. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla sağlıklı ve keyifli bir akşam diliyorum. Hoşçakalın.